Ender Saraç Kadınlar Festivali'nde müzik sahnesinde.
Neden yaşlanıyoruz, oradan başlayacağım. Cildin kırışıklığını önleyen en önemli konu lifler, kolajen ve elastin bağları var. Şöyle hasır gibi örüyorlar. O yüzden bebekte o hasır gibi örülü tabaka üstte nemi tutuyor ve cildi gergin yapıyor. Zamanla mimiklerimiz, ultraviyole mor ötesi ışınlar, yer çekimi, kötü beslenme, kullanılan kimyasal ilaçlar, ağır metaller, obezite, bilinçsiz kilo verme, bağırsakta emilim bozuklukları derken işte bu en çok mimik kullandığımız yerlerde, bu kaz ayakları dediğimiz göz kenarlarında, zamanla bu çizgilerde, boyunda, kol içlerinde, bacak içlerinde, kadınlarda cinsel organın üstündeki dudaklarda, erkeklerde belli bölgede kırışma, çöküklük başlıyor. Bunu nasıl önleyebiliriz? Bunu %100 önleyemeyiz. %100 önlemenin şansı yok. Fakat biz bunu geciktirebiliriz. Biz bunu doğal yolla erkeğin erkek gibi suratını koruyarak, kadının da daha doğal yolla yüzünü koruyarak nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Şimdi ben biraz kolajen ve hyaluronik asitten ve bunlardan bahsedeceğim. Çoğunuz bilir, babaannelerimiz, anneannelerimiz böyle kelle paça çorbaları kaynatılırdı. Ama hayvanlar, özür dilerim Kenan, hayvanlar hayvandı. Yani kekik yiyordu, ot yiyordu, çiftleşiyordu, dağlarda koşuyordu, kaslıydı, hayvandı. Tavuk tavuktu. Eskiden o hayvanlar alınır, kemik suyu kaynatılır. Üste böyle iki parmak o kelle şeyi bırakırdı. İşte o kolajen hyaluronik asit diyoruz ya, üstteki o jöle kısmı. Tavuklarda da çıkardı. Onun suyuna mis gibi pilav yapılırdı böyle şehriyeli. Hatırlarsınız. Ne pilavlar yerdik, ne tavuk suyuna çorbalar içerdik. Tavuk kaynadığı zaman üstü bütün o kolajen hyaluronik asit doluydu. Kemik suları bütün iliklerine kadar taş gibiydi insanlar. Tuttuğu gibi kaldırıyordu. Öyle bel fıtığı, boyun fıtığı, kimsede öyle bir şey yoktu. Şimdi iki tane market poşeti taşınsa kadın gidiyor oraya. Benim neden? Kolajen, hyaluronik asit ve bunların eksikliğinden dolayı. Şimdi kolajeni neden almalıyız? Biraz ondan bahsedeyim. Kolajen tabii tipleri var. Verisol kolajen, yani sığırdan elde ediliyor bu. İnsan vücudunda en çok bulunan protein kolajen. Tip 1 kolajen, molekül büyüklüğünün emilimi önemli. Tip 1 kolajen 2000 Dalton'da olan şey kolay emiliyor bağırsaklarda. Düzenli kullanıldığında cilde nem veriyor. Hakikaten benim cildim çok kuru, benim gözlerim çok kuru. Yani dizlerimde sorun var diyenlerde mesela bir 7-8 hafta sonra diriliyor hasta. Ben zayıflama hastalarıma belli bir kiloda veya bu programda veriyorum. Çünkü çökme ve kırışıklıkları bayağı azaltıyor. Yine bu verisol kolajen dışında diğer kıymetli bir madde de Akdeniz yosunu. Şu an yosunlar üstünde çok şey var. Klorella, spirulina gibi tatlı su yosunları veya deniz yosunları. Bulundu ki dünyayı gelecekte açlıktan bu yosunlar kurtaracak. Çünkü yosunlarda yüksek oranda protein var, vitamin var ve aynı zamanda da bağırsakları çalıştırıyorlar ve Bizi bu cilt lekelerine karşı koruyan, yani mor ötesine karşı bir filtre oluşturan hücreleri destekliyorlar. İçinde aynı zamanda klorofil ve ksantofiller var. Yani çok güçlü antioksidan bunlar. Bir de selülitleri azaltıcı etkisi var. Bu Akdeniz yosununu veya deniz marulu diye de geçiyor. Glutatyon diye bir antioksidan var. Bilinen en güçlü antioksidan glutatyon. Şimdi anlatacağım. Çinko glutatyonun daha iyi iş görmesine yardımcı oluyor. Glutatyon ağır metalleri temizliyor. Hepimiz gırtlağımıza kadar ağır metal doluyoruz. Çünkü bu kirli denizlerin balıkları, çok kimyasal kullanılan etler, tavuklar, deodorantlar, folyo kağıtlar, dövmeler, dişteki amalgam dolgular, tarım ilaçları, iyi yıkanmayan işte elmalar vesaire kabuklar, gırtlağımıza kadar çoğumuz civa ve kurşun doluyuz maalesef. Glutatyon ağır metalleri temizliyor ve karaciğerin detoks yani arınma metabolizmasını, mekanizmasını çok destekliyor. Favori şeyim red carpet, yani kırmızı halı. Şimdi bunun ucunu kırıyorsunuz, sabah aç karnına alıyorsunuz. Yoğun miktarda kolajen ve hyaluronik asit içeriyor. Ondan sonra bunu şöyle hafifçe karıştırıyorsunuz. Eğer karıştırmazsanız dipte kalıyor çünkü. Şöyle karıştırıyorsunuz. Sabah aç karnına bunu alıyorsunuz. Ondan sonra bir dikişte içiyorsunuz. Bu günlük kolajen ve elastin ihtiyacınızı karşılıyor. Ben genelde 50 yaştan daha genç hastalarıma günde bir tane 3 ay öneriyorum. Bir kutusunda 4 haftalık var. Biraz daha yaşlı ve çok kırışıksa 4 haftalık öneriyorum. Şimdi bakın iyi dinleyin. Artık böyle patlak dudaklar, Mr. Spock uzaylı kaşları, böyle mi? Bu devir bitti. Bunlar artık komik oluyor. Yanlış anlaşılmasın ama artık gerçekten pek sempatik değil artık. Bu devir bitti. Yüzde biraz kırışıklık olabilir. Mimikler olabilir. Güldüğünde bir gamzen olabilir. Hafif kaş çatmalısın. Hani böyle yok olmuş mimikler, kaş bile çatılmıyor. Sürekli bile donuk görüntü bitti. Şimdi estetik ameliyatların yerini yavaş yavaş doğal yöntemler ve tıbbi estetik, medikal estetik, yani estetik medikal almaya başladı. Ve bu cilt lekelerine de iyi geliyor. Aldığınız zaman özellikle boyun, kol içi, bacak içi gibi karındaki kırışıklarını da toparlıyor. O yüzden güzel bir cilde güzel bir gülümseme, ışıkla, nurla bakan, sevgiyle